Uluslararası İşçi Filmleri Festivali Kıbrıs'ta yedinci kez perdelerini açıyor. bir on bir Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilecek festivalin bu yılki sloganı Dur De.
Dur de, e hadi değilim bakayım.
Festivalin açılış töreni bir Aralık Pazartesi akşamı saat yirmide Gönyeli Belediyesi'nde halka açık olarak gerçekleşecek. Etkinlikte açılış konuşmaları ve kokteylin ardından Yer Gök Direniş isimli belgesel gösterilecek.
Ma göklerde de direnirler.
Bu ülkenin ileri demokrasi savunucularının boynuna utanç levhası olarak asıyorum.
kırk sekiz dakikalık Türkiye yapımı film, Türk Hava Yolları çalışanlarının grev hakkını yasaklayan yasaya karşı verdikleri mücadeleyi ve üç yüz beş çalışanın işten atılması ile büyüyen direnişi konu alıyor.
E bizde de az mı çekti insanlar? Koskoca Kıbrıs Türk Hava Yolları'nı batırdılar.
Ne olursa olsun hakkımızı alıncaya kadar devam edeceğim.
Festival programında Türkiye'deki Gezi direnişini, Napoli'deki gecekondu mahallelerinden yükselen barınma hakkı mücadelesini, eşcinsellerin ve ailelerinin toplumda var olma kavgasını, ev emekçisi kadınların güvencesiz yaşamlarını, Amazon ve Hasankeyf'ten yola çıkarak barajların doğaya verdiği zararları konu alan film ve belgeseller yer almakta.
Kıbrıs'tan da bir filmcik koymadılar ama.
Ülkemizden de Sanayi Holding belgeseli festival kapsamında izleyicilerle buluşacak.
Pe neler neler üretilirmiş o sanayi holdingde. Ne sanayi baktılar bize ne hiç.
Temel amacı dünyadan ve Kıbrıs'tan emekçilerin yaşamlarını ve mücadele deneyimlerini izleyicilerle buluşturmak olan festival yedi yıldır büyüyen bir katılımla devam ediyor. sekiz Aralık Pazartesi gösterilecek olan Demokrasi belgeseli dışında filmlerin tümü saat yirmide Gönyeli Belediyesi'nde yer alacak. Demokrasi belgeseli ise Kıbrıs Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği lokalinde gösterilecek. Filmin izlenmesinin ardından ekoloji ve su konusunda söyleşi de gerçekleştirilecek.
Biletler kaçadır ya? Her şeye zam geldi zaten. Malum göç yasası da var. Pahalı olmasın.
Festivalin genel prensiplerine uygun olarak tüm gösterimler beleş ve halka açıktır.
E iyi be.
Sanattan ve sinemadan aldığımız ilhamla mücadelemizi güçlendiren İşçi Filmleri Festivali'ni sakın kaçırmayın. bir on bir Aralık tarihleri arasında birbirinden güzel filmler ve belgeseller sizleri bekliyor.
Arkadaşlarla gelecek artık.
Organizasyon Komitesi, Baraka Kültür Merkezi, Biyologlar Derneği, Boran Kültür Derneği, Basın Sen, Belediye Emekçileri Sendikası, Çağ Sen, Dayü Bir Sen, Dayü Sen, Deviş, El Sen, Tel Sen, Güç Sen, Koop Sen, Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası, Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası, Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası, Kıbrıs Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Kıbrıs Türk Tabipler Birliği, Tıp İş.
Doktorlar, öğretmenler, işçiler, memurlar, gazetacılar, uuu hepsi de içinde ha.
Destekleyenler Radyo Mayıs ve Ambar Film.